Çok güzel, çok güzel. Aferin oğlum, bravo. Tamponu ikiye böldün lan. Bravo. Tamponu ikiye böldün lan.
Adama göre yapmayın Allah Allah.
Ha, körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Dur, geliyorum.
Kusura bakma sen de Esin, biraz böyle arabanı cızdırdık ama ben onu halledeceğim, sıkıntı yok.
Var. Hem de çok büyük bir sıkıntı var Şevkat. Hayır ben anlamadım ki siz nereden alıyorsunuz bu ehliyetleri? Daha şuraya yanaşmayı beceremiyorsun ya.
Kızım ne diyorsun ya, alt tarafı bir çizik. Tamam halledeceğiz.
Ben altını üstünü bilmem Şevkat. O tampon değişecek.
Ne diyorsun kızım ya? Pastacıyla hallolur bu.
Oldu canım. Ben kimseye Esin Uçar arabasının tamponunda pastacılarla dolaşıyor dedirtmem.
Tamam yani hallolsun, değiştireceğim tamam.
Hemen değiştireceksin.
Tamam hemen değiştireceğim. Gideceğim hemen tamponcuya diyeceğim ki kardeş bana tampon ver diyeceğim. Alacağım tamponu takacağım getireceğim. Değişmiş olarak sana vereceğim arabayı tamam.
Aferin. Sen de ver şunu.
Bu kızın içine ne kaçtı arkadaş ya? Ben anlamadım. Şeytan mı kaçtı bu kızın içine? Ayaklar mı kaçtı? Ne oldu ya?
Kardeşim mahalle tozu kaçmış genzine.
Abi sen ne yaptın kıza?
Ha ben ne yaptım oğlum? Ben ne yaptım? Görmedin mi kız bir anda kendi kendine esti gürledi, patladı, esti gitti ya.
Tamam sakin ol.
Bana bak. Bu tampon da pastayla mastayla geçmez. Anladın mı? Git tampon al bir tane.
Doğru.
Hadi bakayım yan sanayi alma, orijinal al. Kurnaz.
Geç. Ya Esin, amma surat astın tamam ya. Alt tarafı bir atar gider yaptık. Ama bak günlük dozu aşmadım yani.
Ha artık atarı gideri karneye mi bağladık? Öyle azına çoğuna mı bakacağız? Bahar bir baksana sen bana.
Ne oldu ya?
Bu ev Dingo'nun ahırı mı böyle girip çıkıyorsun sen?
Ne var ya? Merdiveni bıraktım.
Nasıl ne var ya? Bu bahçeye girdiğin zaman bu kapıyı kapatacaksın. Ya tavuklar kaçsa?
Kaçmadı ama. Unutmuşum ben. Sen kapatıver, ne olacak?
Bak bak bir de emir veriyor. Bahar benim asabımı bozma. Senin için kötü olur ha.
Esin ne yapıyorsun ya? Saçmalama Allah'ını seversen.
Sen karışma.
Canım asabının bozulmasını istemiyorsan serin yerde sakla.
Bak ya laflara bak sen. Ay yok ben buna dalarım ya. Bak, dalarım ben buna.
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Dalarım, gel buraya.
Ya ne yapıyorsun Esin? Saçmaladın artık. Niye durduk yere olay çıkarıyorsun ya?
Ne durduk yeresi ya? Görmüyor musun ne yaptığını? Kapıyı açık bırakmış. Ya tavuklar çıksa gitse zaten ben hep haksızım değil mi? Hiç ben haklı olmayayım. Ben burada senin tavuklarını düşünüyorum. Ama sen düşünmüyorsun tavuklarını. Ben niye düşünüyorum ki zaten?
Şş, ne oluyor buna ya? Vallahi git konuş şununla, elinden bir kaza çıkacak.
Ya tamam kusura bakma Bahar ya. Bu ara biraz heyheyleri üzerinde anlamadım ya. Herhalde yediği bir şey dokundu.
Bence yediği bir şey değil de yemediği bir şey dokunmuş ona. Vallahi bak bir daha olursa döverim.
Tamam kız sen de uzatma. Hadi git evine. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.